Selamünaleyküm arkadaşlar, Metin ikinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar yeni bir hançer aldım, aldım bir arkadaşımdan. Şöyle kırk iki ortalama beş delicili kastıkça verebilirsin dedi. Önemli değil dedi. Bu hançerin düş, e, altı yedisinde düşük rütbe olduğu için hesabı düşük rütbe alacağım ve hasarımızın ne kadar arttığına bakacağız arkadaşlar. Bu arada hançeri üç yüz ona anlaştık. Onu da söyleyeyim. Şimdi buradan ruha bağlama parşömeni alalım arkadaşlar. İtemlerimizin hepsini, meleğlik olan itemlerimizin hepsini ruha bağlayacağız çünkü. Şöyle birkaç tane alalım. Vurduğumuz hasarın yüzde beşi vuracak arkadaşlar. Şimdi şöyle itemlerimizi bir çıkaralım. Tüm meleğlik setleri ruha bağlayacağız. Kostümler de düşüyor sanırım yere. Onları da bağlayalım. Şimdi ilk olarak kaskımızdan başlayalım. Evet, kaskımız ruha bağlandı. Güzel. Evet arkadaşlar, tüm itemlerimi ruha bağladım. Umarım unuttuğum bir şey yoktur. Böyle meleğlik tüm itemlerimiz ruhta şu an. Daha sonra bakıyorum, envanterimi birazcık düzenlemiştim zaten. Umarım bir şey unutmadık. Düşerse yani sıkıntı. Bir daha yerine koyamayız bir itemin. Tamam, düşerse şu an şepnem pot düşer yani. Bunlar ön sayfada kalsın bu potlar. Bir şey düştüğü zaman direkt ön sayfadakini attığı için potlar düşsün yere. Tamam, şimdi düşük rütbeye geçelim arkadaşlar. Bu arada kostümlerin bir günü kalmış. Zaten kostümler düz on beş ateşi kullandığım için bunların süresi bitse de veyahut da yere düşse de bir şey olmaz yani. Şimdi serbest alıp hesabımı bir keselim bakayım. Şöyle bir. Bu arada gideyim hemen şama, şamanımdan, ticaret camından bir Lucy'nin yüzüğü çekeyim birkaç tane. Şimdi arkadaşlar düşük rütbeye geçiyorum. Şamanımı keserekten. Düşük rütbeye geçtikten sonra bakalım hasarımız ne kadar artacak. Ben önceki hasarımı biliyorum zaten. Evet, şu anda kötü niyetliye geçtik arkadaşlar. Aha, zalime geçtik. Derecemiz şu anda on altı binde arkadaşlar. on altı binden yirmi bine en, en aşağısına çekeceğiz yani. Evet, düşük rütbeye geçmiş olduk. Şimdi meleğe hazırlanayım arkadaşlar. Meleğe gireceğim. Evet arkadaşlar, meleğe girdim. Kayda girmeyi unutmuşum. Şu anda on beşlik delici basılı, on beşlik delici basılı halde sekiz nokta üç dördü görüyoruz. Az önce iki dakikalık yirmilik bastıydım. yirmilikle sekiz nokta sekiz K görüyor arkadaşlar. Şamanımızdan bir kutsama alalım bir saniye. Evet, şu anda on beşlik deliciyle sekiz nokta dördü falan görüyoruz. Normalde düşük rütbesiz sekiz K'yı yani yedi K'nın altını görüyordu. Şu an yedi K'nın altını hiç görmüyor. Öyle söyleyeyim ben size. Yani bir üç yüz dört yüz arttırdı hasarımı. Yani bence güzel. Şu an rahat bir şekilde solo atabiliriz artık.
Zaten solo atıyordum da birazcık yüzüklerde sıkıntı yaratıyordu. Yani süresi, süre konusunda biraz yüzüklerin. Ama şimdi rahat bir şekilde kafamızı rahat bir şekilde keseriz. Arkadaşlar Pegasus köye geldi. Şu anda event <laughs> yap, yaptırıyor bize. Kendisi de şu an yanımda. Beraber maden kazıyor, zümrüt attı. Bir, bir yandan şamanımla bir yandan ninjamla zümrüt kazıyoruz. Şu an saat gecenin üçü bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Gecenin bu vaktinde geldi. Sağ olsun zümrüt madeni attı. Bu arada zümrüt madeni bu, şu anda değerli. Bayağı otuz M'den falan gidiyor e, işlenmiş hali. Bak Pegasus da düşürdü. Şimdi alıp veyahut da isim gidince biz alalım. <laughs> Almıyor kendisi herhalde. Ha, ben aldım sanırım. Kaç? kırk bir adet oldu. Şaman'da da doksan iki mi olmuş? Şaman'ı bayağı atmış da Ninja'ya az atmış şu an.
Arkadaşlar bekçi tılsımın üç dakikası kaldı. Bir tane daha pazardan yeşil şans kutusu çektim. Umarım şansımıza bir tane daha çıkarabiliriz. Öncekini yani bunu tekte çıkarmıştım. Aynı şekilde bir sandıkta aldım. Pazar yerinde çıkarmıştım. Bir daha deneyeceğim şansım burada. Şöyle tıkladım. Kutsama küresi verdi. Yeni eşya diyelim. Evet, e, savunma markası verdi. Hayır, kabul etmiyoruz. Bir daha değişelim. Envanter genişletmesi, zaten envanterimiz full açık. Gerek yok. Bunu da geçtim. Ne oldu, bir daha mı envanter genişletmesi verdi? Bir daha geçtim. Hadi bir bekçi verir misin acaba? Neyse yedemli. Bunu da geçelim hadi. Oha. Neyse bunu kabul edelim artık. Şöyle bir tane daha deneyelim. Tanesi yirmi dokuz buçuk bu arada arkadaşlar. Birazcık pahalı. Ne tarafta çıkarmıştık ya? Buralarda bir yerde çıkardıydık da tam hatırlayamadım. Aynı bu şekil ilerlerken böyle tıkladıydım. Çıktıydı tekte. Tıkladım. Hayır bu değil. Bunu da geçtim. İçgörü küresi. Hayır. Bu da değil. Ejderha madalyası değil. Bekçiler tılsım vereceksin. Evet maalesef şansımız yok arkadaşlar bugün. Biz de balık sandığı açalım o zaman. Neyse biz de balık sandığından karamalık madalyası çıkaralım. Yarın da yüzük çıkarırız okey sandığından. Şimdi meleğe gireceğim için hemen bir yüzük çıkarmam lazım. Evet şunları bir açalım arkadaşlar, bakalım çıkacak mı acaba? Arkadaşlar karamalık çıkaramadım. Bari benim kastım okey sandıklar vardı. Ondan ölümcül gücü yüzünü çıkaralım. Tabi çıkarsa değerli verdi. Değerli de ne aldık? Ender yeşim. Bu arada çarları içeri aldım. Yüzüksüz mü keseceğim acaba bu tur? Nasıl olacak bilemedim şu an. E, şu an meleğin içine girdim arkadaşlar. Arkadaşımda da bir tane varmış. O, ondan aldım şimdi. Bundan çıktı çıktı çıkmadı, bu tur yüzüksüz kesecek gibiyim. Açtım zen fasulye aga be. Arkadaşlar meleği zar zor kestim. Yüzük çıkardım bir tane. Şimdi ne yapacağım? Şamanımdan birazcık süs taşları var. Onları bir dönüştüreyim bir saniye. Şu şamanımdaki süs taşlarını ninjam bir aktarayım. Pazardan da birazcık taş çekelim. Daha sonra dönüştürmeye gidelim. Evet birazcık aktardım. Benim ninja'da hidran yüzüğü var. Acaba şamanın nesne deposunda var mı ki bir bakalım. Eğer varsa E, taş yetmeyebilir çünkü. Şamanla da birazcık taş getirelim. Nesne depoya bakalım. Hah, bir tane varmış. Güzel. O zaman şamandan da birazcık taş stoklayayım hemen. Şimdi şuradan geliştirmeler, zihin taşlar diyelim. Şurayı da nesne seviyesini üç yaptık mı direkt çıkıyor. Bakalım. Evet. iki yüz K'dan başlıyor. Bunların hepsini bir çekelim. Hayda, hazırlanıyor dedi. O zaman diğer farklı isimden çekelim. Acaba şu ametist diyor mesela, bu dönüştürülebiliyor mu acaba? Bir deneyelim. Envanterde bir tane olsun. Eğer oluyorsa onları da çekeriz yani bir sonrakine. Evet, envantere sığacak kadar birazcık taş aldım. Şimdi nesne depomuzu açalım. Hayda, üç tane hidranı yüzüğüm varmış bunda ya. Daha yeni fark ediyorum. Neyse. Şimdi bunu direkt köye gönderelim. Birazcık daha ninjamızla de, e, envanterimizi taşla dolduralım. Ondan sonra dönüştürmeye gidelim. Evet arkadaşlar, envanterimi taşla doldurdum. Şimdi bunları bir dönüştürmeye gidelim. Şamanımı da getirdim oraya. Şunları bir dönüştürelim bakalım. iki bin iki yüz doksan iki gayamız var. Bunlar dönüştürdükten sonra ne kadar verecek? Hep birlikte görelim. Evet, şu an taşlar bitirmek üzereyim. Ninja'daki taşları bitirdim. Şurada beş adet daha var. Bunları da bitirelim. Evet, iki bin dört yüz üç oldu. Şimdi şamandaki taşları yere atıp ninjamıza aktaralım. Şamandaki taşları aktardım. Bunları da dönüştürelim. iki bin dört yüzden bakalım kaç olacak. Bu arada şu aldığım ametist herhalde işe yaramıyormuş, dönüşmüyormuş. Öyleyse bir aldım denemek için. Normal taşlarla aynı fiyattı zaten iki yüz K. Ama dönüşmüyormuş, onu öğrenmiş oldum. Şunları da bitirelim. Evet, iki bin dört yüz altmış dokuz gaya oldu arkadaşlar. Taş yetmedi. Daha gayamız var baya. Daha bu burada var, bir de şamanda da baya bir kaldı. Neyse, taş aldıkça bunları da dönüştürürüm. Evet arkadaşlar, Prens Kitap üç görevim vardı. Onun için ormana geldiydim. on bir adet de entaj şifacısı kesmem lazım. Bir yandan Metin Crime dedim. Pelerin falan kasayım dedim. Bir de core eventi var herhalde. Bir yandan onu yaparken bir yandan da pelerin kasayım dedim. Evet, gördüğünüz gibi iki tane yan yana metin bulduk. Bunları da bir keselim. Vallahi zalim zalim de ormanda takılmazsın be. <laughs> Zalim zalim ormanda takılıyoruz. Bu arada birazcık hastayım, sesim e, değişik gelebilir. Yani şu oyunda para kasmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bir yandan orman, bir yandan meley. E, tepemizi de yerden kaldıralım. Okey kartlarını kaldıralım. Başka pelerin. Oo bak, gördüğünüz gibi pelerin de atmış bu metinden, güzel. Beceri kitabımız ne? Evet, ejderha darbesi lazım değil. Bu arada daha yeni geldim. Bak altmış tane pelerin olmuş. Hükümdar keseyim dedim biraz. Hükümdar çok kalabalıktı. beş kişi hükümdara giriyoruz. Ben de vazgeçtim dedim. Meleğe de birazcık yetecek kadar kasayım dedim. Şöyle gece geç vakitlerde kasmak daha mantıklı oluyor. Boş oluyor o zamanlar. Şu an beş kişi giriyoruz. Ya atıyor ya da atmıyor, gerek yok bence. Bayağı savaşıyoruz yani, bir de düşük rütbede olduğum için birazcık sıkıntılı. Yanımda Lucy yüzüğü iki tane var. Evet, bu met- metinden pelerin atmadı. Tecrübe yüzüğünü de alalım. Köyde birine veririz. Lazım olan birine. Bak okey kartını kaldırmamışlar. Kaldırdık onu da yerden. Hesabı şampiyona kasmam lazım. Bir yandan da üşeniyorum kasmayı. Nasıl yaparım bilmiyorum. Neyse bir süre daha böyle takılırız. <laughs> Farm yapa yapa gördüğünüz gibi yüz on dört level olduk zaten. Ya tutup da böyle kendim yani kasılmadım yani metin keserek hatta çatla falan girmedim. Full farm yapa yapa yani level atladık. Metinden gene ticareti olmayan kutsama kağıdı atıyor üstü eklenmeyen. Aslında buna bir çözüm üretseler iyi olur. Normal kutsama kağıdı olarak hem ticareti olsun hem de üst üste eklensin. Baksana üstü eklenmiyor ya. Direkt zaten bende kutsama kağıdı var bak. Bunun üstüne eklenini versin yani. Bunu değiştirseler güzel olur aslında. Şimdi burada da şifacıları keselim. Görevimizi bitirelim. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Evet, şurada kestik mi görevimiz bitiyor. Evet, görev bitti. Hadi bir kor verir misin acaba? Tıkladım. Maalesef kor vermedi. Umarım video hoşuna gitmiştir arkadaşlar. Kanala abone olarak ve bir beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.